Selam arkadaşlar, Amerika'daki ahbabınızdan saygılar, sevgiler. Birkaç gün sonra video yapacaktım ama benim ofisteki elemanlar Ali Bey yarın senin doğum günün dediler. Bana da hatırlatmış oldular. Bari kendi kendime doğum günü hediyesi yapayım dedim. Tabii sözümüz sağlığa, Allah'ım herkese uzun ömür versin. Doğum günü olaylarına ben karşı çıkma değil, yani fazla üzerine duran bir insan değilim. Ben yine kafamdan bir beş tane konu ayarladım ofisimde. Bunların hepsi ofiste yaptığımız işler. Zaten biliyorsunuzdur, bizim ofis danışmanlık adı altında bütün insanlara yardımcı oluyoruz. Özellikle Türklere. Sırayla anlatayım. Bunlardan biri Türkiye'den emeklilik. Arkadaşlar çok arkadaşımız Türkiye'de belli bir dönem hizmet etmiş, sigortalı çalışmış, gelmişler buraya. Dolayısıyla tekrar Türkiye'den emekli olayım diyorlar. Bunu, bu aslında çok kolay. Eğer Amerika'da iş yaptılarsa, yani sigortalı olarak iş yaptılarsa bunun gününü biz eklettiriyoruz. Yani yardımcı oluyoruz. Buradan sigorta ofisinden belgelerini çıkartıyoruz. Trentinden apostilini yaptırıyoruz. Hani onayını yaptırıyoruz. Konsolosluktan da en son onayını yapıp istiyorsa Türkiye'ye dahi U P S, FedEx'e gönderiyoruz. Tabii ki buradan eklettiğinizin her bir gününün ücreti var. Ee, son olarak yanılmıyorsam yüz doksan altı T L falan ortalama. Her yıl değişiyor bu. Eğer böyle bir planınız varsa geç kalmayın. Tabii bu Türkiye'den emekliliğin yanında biz Amerika'dan da emekliye yardımcı oluyoruz. Yani buradan emekli olmak isteyenlere. Eğer kırk krediniz olmuşsa bilginiz olsun. Biz bunu emekliliğinizi yapıyoruz. Amerikan vatandaşıysanız, Green Card'lıysanız da yapıyoruz ama bu sefer son aşamada sigorta ofisine kendinizin gitmesi gerekebiliyor. Bunun için de kırk kredi tamamlamaya bakın ve yaş altmış ikiye gelmesi lazım. Eğer altmış iki yaşından sonra olursa biraz daha yüksek maaş alırsınız. Onu dediğim gibi bizi arayın, bize her türlü Amerika'dan ve Türkiye'den emeklilik üzerine size ücretsiz yardımcı olalım. İkinci konum, biliyorsun çok revaçta olan son günlerde Türkiye'ye araba gönderim olayı. Arkadaşlar çok rahat gönderebiliyorsunuz. İster green kartınız olsun, isterseniz çalışma kartınız olsun, ister Amerikan vatandaş olun. Hatta turist vizesi olsun yüz seksen beş günden fazla kaldıysanız. Sistem çok basit. Buradan gemiye veriliyor. kırk beş günde Türkiye'ye iniyor. Türkiye'de işlemleri yapılıyor. Buradaki plakayı, yani New Jersey'deki veya New York'taki nereden aldıysanız arabanızı, o plaka aynen orada devam ediyor. Ekstra bir ödemesi olmuyor. Sadece araba gümrük üzerinden zimmetli oluyor. Ondan dolayı iki sene kullanabiliyorsunuz. Sizden başka kimse kullanamıyor. Anne babanız veya evlenmemiş çocuğunuz varsa aynı soy isimde onlar kullanabiliyor. Dolayısıyla çok güzel bir e, sistem. Amerika'dan emekliyseniz bu sefer buradan emekliliğinizin apostilleri yapılıyor, onayları. Bu sefer dört yıl kalabiliyor arabanız. Diyelim ki iki seneliğe örnek vereyim. iki sene doldu. Ne yapacaksınız? Arabanızı yurt dışına gönderiyorsunuz. Örnek veriyorum. Yunanistan'da, Gürcistan'da bu tür zaten gemi firmalarda yardımcı oluyor. Arabanızı oraya park ediyorsunuz. Daha sonra ama kendinizin mutlaka yüz seksen beş gün dışarı çıkmanız lazım.
Yine dediğim gibi bu konularda kafanıza bir şey takılırsa arayın. Elimizden geldiği kadar biz size yardımcı oluruz. Gelelim üçüncü konuya. Biliyorsunuz çok arkadaşlarımız geldi. Bunlar bir kısmı construction, yani e, construction ne şey yaptılar. Ev işleri, boya, badana bunları yapalım diye planlar yapıyorlar. Bunlar için en önemli olan construction license'larını alıyoruz. Şirketlerini kuruyoruz. Ondan sonra New Jersey'de kursa gitmeden construction license'ını alıyoruz. Permitler, yani vendor permitlerini, işlemlerin takibi, bunları yapıyoruz. Yani bilginiz olsun ofisimizde. Ha, şimdi gelelim bir başka konuya. Son günlerde biraz bayağı bir rağbete bindi. Bu O L plakaların, yani Uber S U V'de O L plakalar çok güzel iş yapmaya başladı. Dolayısıyla birçok arkadaş bu limuzin sertifikasını bilmediği için biz bu konuda yardımcı oluyoruz. Bilginiz olsun. Bunun için zaten bir elli beş dolar parmak izine gittiğiniz yere veriyorsunuz. Ayrıyeten eğer O L'yi kendi adınıza almak istiyorsanız da yardımcı da oluyoruz. Gelelim beşinci konumuzda. Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman için en önemli saydığım benim vergi. Vergi, vergi, vergi. Başka bir yol yok. Özellikle uzatma alanlar. Ekim ayında biliyorsunuz gününüz doluyor. Lütfen geç kalmayın. Hatta Ekim'i de beklemeyin. Ekim'e kadar örnek veriyorum yüz lira faiz binerse siz Temmuz'da yaparsanız yetmiş lira misal. Ağustos'ta yaparsanız seksen lira faiz biner. Öyle olduğu için verginizi ihmal etmeyin. Özellikle şu dönemde bakın e, biliyorsunuz Trump'ın e, politikaları çok katı. Konudan konuya geçmek istemiyorum. İnanın kaç arkadaş beni aradı. I C E sadece görüşmeye çağırıyor buranın immigration'ı ve pasaportla gel diyor. Bu arkadaşlar görüşmeden çıkamıyorlar. Geldiği gibi tekrar Türkiye'ye gönderiyorlar. Hemen gönderseler iyi. Mahkemeden de emir bekliyorlar. üç ay altı ay içinde gönderiyorlar. Öyle olduğu için burada lütfen bu, bu arkadaşlara diyorum, herhangi bir suça karışmayın. Polisten uzak durun. Verginizi verin. İyi bir vatandaş olarak yaşamaya devam edin. Şimdilik arkadaşlar benim aklıma gelenler bunlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.